İkinci konumuza geçelim. Ehiran, sonunda. Bakın ehiran kelimesi son olarak anlamını da katar cümleye. Sonunda anlamını da katar. Fakat burada cümleye uygun olan, başlığımıza uygun olan sonunda. Yani Nuh gemisinin keşfedilmesi son olarak değil. Çünkü bundan önce bir şeyden bahsetmedik. Dolayısıyla sonunda diye tercüme edersek daha güzel olacak. Sonunda Nuh gemisinden, Nuh asrından kalma bir geminin keşfi. Yani Nuh asrından kalan bir gemi keşfedildi sonunda diye de çevrilebilir. Muerrihun Bulgariyyun yu'linu. Bulgar tarihçi ilan ediyor. Neyi ilan ediyor? İktişâfe akdemi merkebin fil alemi bimiyahil bahril esvedi. Karadeniz sularında dünyanın en kadim, en eski deniz aracının keşfedildiğini Bulgar tarihçi ilan ediyor. Vel iktişafu, bu keşif, bu geminin keşfi muhaveletun lil bahsi an بقايا حضارة ابتلعها الطوفان منذ 7000 senetin. Cümleyi tek tek kelime kelime mana verirsek hem çok uzuyor hem de bıkkınlık veriyor. Dolayısıyla böyle cümleyi toplu anlam vereceğim ve kelimelere, önemli kelimelere ayrıca değineceğim. Zaten kaleme dikkat ederseniz neyin anlamını verdiğimi de görebilirsiniz. 7000 sene önce Nuh tufanının, bakın et-tufan şeklinde vermiş. Belirli tufan. İngilizce'de the var ya, İngilizce'de the kelimesi ile elif lam aynı anlamı katar. Et-tufan, o tufan anlamı. Hangi tufan? Nuh tufanı. 7000 sene önce Nuh tufanının yuttuğu hadara kültür, Nuh tufanının yuttuğu kültürün kalıntılarının araştırma çabasıdır bu keşif. Bakın muhavele çaba, gayret anlamındadır. Ama burada önemli olan bahase an, el bahsu an, bahase kelimesi an harfi cerriyle kullanılır. Bir şeyi araştırmak anlamındadır. 7000 sene önce Nuh tufanının yuttuğu kültürün kalıntılarını araştırma çabasıdır bu keşif.
A'lenel muerrihul Bulgariyyu. Yine Bulgar tarihçi Boydar Dimitrov adamın adı. El İthneyni pazartesi günü ilan etti, bildirdi. Neyi? Enne sayyadi es-semekil Bulgara. Bulgar balık avcıları, Bulgar balıkçılar ikteşefu akdeme merkebin fil alemi fi miyahil bahril esvedi. Karadeniz sularında dünyadaki en kadim deniz aracını Bulgar balıkçıların keşfettiğini ilan etti. Bulgar tarihçi Boydar Dimitrov. Ve kâlel Profesör Dimitrov şöyle dedi. İnnehu akdemu merkebin bahriyin uktuşife hatta yevmina hâzâ. Hatta değin dek anlamını verir. Yani içinde bulunduğumuz hâzâ bu. İçinde bulunduğumuz güne kadar keşfedilmiş en kadim deniz aracı olduğunu söyledi. Yani bugüne kadar keşfedilmiş en kadim deniz aracı olduğunu belirtti. Mukaddiran tabi tahmin ederek, takdir ederek umral merkebi beyne sitteti ve seb'ati alafi amin. Bulunan bu geminin, bu deniz aracının 6 ila 7 bin sene arasında bir ömrünün olduğunu takdir ve tahmin ederek bunun bugüne kadar keşfedilmiş en kadim, en eski deniz aracı olduğunu söyledi. Ve azafe ve şunu ekledi. Enne sefinete Nuhin, Nuh gemisi, tabi bu isim, Nuh gemisi ismi hasbet tesmiyetilleti atlakaha aleyha, kendisinin isimlendirdiği tesmiyeye göre, yani kendisinin isimlendirmesine göre, Nuh gemisi şöyle şöyle diye devam edecek. Atlaka ala, bakın atlaka ala önceden de bahsetmiştik. Fırlatmak anlamı da vardı, isimlendirmek anlamı da vardı. Fakat buradaki anlam cümle akışına göre de belli ki isimlendirme. Kendisinin isimlendirdiği isimlendirmeye göre Nuh gemisi uktuşifet, keşfedilmiş, es-sebte cumartesi günü ala bu'di 30 milen şarkiyye matari Sozurbul. Sozurbul havalimanının doğusunda 30 mil uzaklığında fil bahril esvedi Karadeniz'de ala umqi 120 mitran 120 metre derinliğinde Cumartesi günü keşfedildiğini eklemiş. Ve ventuşilet fi şibaki sayyadin ve balıkçıların ağı ile balıkçıların ağında kurtarıldığını söylemiş, eklemiş açıklamasına, ilanına. İnteşele kurtarmak. Untuşile ise kurtarıldı. Bu gemi, bu deniz aracı şibaki sayyadin balıkçıların ağında kurtarıldı. Ağıyla kurtarıldı anlamında. Bakın şibak ağ demek fakat şubak pencere demek. Bakın bir harekeyle şubak pencere, şibak ise ağ demek. Ve şeraha Dimitrov ve Dimitrov şöyle açıkladı. Bakın şeraha enne fiil burada, meful burada. Dimitrov da zaten failimiz. Şimdi Dimitrov'un kim olduğundan bahsedecek. El ihtisasiyyu uzman. Hangi alanlarda? Fil usuril vusta ortaçağ alanında ve ilmil âthâri fil a'mâkil mâiyyeh. Şimdi önce kelime anlamını verelim. Zaten ma su demek. A'mak, umuk kelimesinin çoğulu derinlik anlamında, derinlikler. Fakat el a'makul mâiyye su altı diye tercüme edilecek. Su altı alanında, su altı arkeolojisinde, bakın ilm zaten bilim demek. Eser tarihi anlamında, antika anlamında kullanılan bir kelime. Athar ise ilmul athar, arkeoloji kelimesinin Arapçasıdır. Biz aslında Türkçe'ye aldığımız kelimeleri Türkçeleştirmeden almışız. Arkeoloji şeklinde almışız. Geldiği dilden almışız. Fakat Araplar aldığı kelimeleri Arapçalaştırarak alırlar. İlmul athar, arkeoloji. İlmun nefs, psikoloji. Aldıkları kelimeleri Arapçalaştırıp alıyorlar. Sualtı arkeolojisinde ve Orta Çağ bilimlerinde, Orta Çağ alanında uzman olan Dimitrov şöyle açıkladı. Ennel merkebe, bu deniz aracı masnu'un min, yapılmıştır. Suni'a min, bir şeyden yapıldığını ifade edilmek istiyorsak min harfi cerriyle kullanacağız. Suni'a min, masnu'un min haşebid dardar, kara ağaç odunundan, kara ağaç tahtasından yapılmış. Dardar kara ağaç. Ve yebluğu tuluhu, ve bu geminin uzunluğu erba'aten ve nisfe emtarin, 4,5 metreye ulaştığını açıklamış Dimitrov.
Cümleyi toparlayacak olursak, sualtı arkeolojisinde ve ortaçağ alanlarında uzman kişi Dimitrov bu geminin Karaağaç tahtasından yapıldığını ve uzunluğunun 4,5 metreye ulaştığını açıkladı. Ve huve, bu gemi mahfuzun bi şeklin mumtazin, mükemmel bir şekilde korunmuştur. Niçin? لِغِيَابِ الْاُكْسِجِينَ عَلَى أَعْمَاقٍ تَفُوقُ 90 mitran. 90 metreyi aşan derinliklerde oksijenin olmamasından ötürü mükemmel, mümtaz bir şekilde korunmuş bu gemi. Bu da Dimitrov'un açıklamasının devamı. وَكَانَتْ بَعْثَةٌ اَمِرِيكِيَّةٌ بُلْغَارِيَّةٌ. Bulgar ve Amerikalılardan oluşan bir heyet. Ba'se heyet anlamında. Bede'etil bahse an بقايا حضارة ابتلعها البحر الأسود. Karadeniz'in yuttuğu kültür kalıntılarını araştırmaya başladı Bulgar ve Amerikalılardan oluşan bir heyet. Ne zaman yutmuştu Karadeniz? منذ 7600 عام. 7600 sene önce İthra hemen ardından İthra feyazanin hailin, korkunç bir sel felaketinin hemen ardından 7600 sene önce Karadeniz'in yuttuğu rubbema belki de kad vellede usturete tufan, tufan efsanesini, ustura biliyorsunuz efsane, mit anlamlarında, tufan mitini, tufan efsanesini doğuran, ortaya çıkaran belki de korkunç sel felaketinin hemen ardından Karadeniz'in yuttuğu kültürün kalıntılarını araştırmaya başladı Bulgar ve Amerikan bir heyet. Yani ikisinden oluşan bir heyet. وَانْتَهَتِ الْبَعْثَةُ bu heyet görevini sonlandırdı. Fi 31 Ab yani Ağustos, 31 Ağustos'ta kimin reisliğinde sonlandırdı? Bi riasetil alimil emiriki Robert Ballard. Robert Ballard Amerikan bilim adamı. Robert Ballard'ın başkanlığında olan bu kurul görevini sonlandırdı 31 Ağustos'ta. Ellezî, o Robert Ballard ki sebeka en, bakın sebeka en kullanımına da dikkat edelim. Sebeka en mıştı mişti anlamını katar cümleye. Sebeka en mıştı mişti. Ney mıştı mişti? İkteşefe. Devamına bakınca neyin mıştı mişti olduğunu anlıyoruz. Keşfetmişti.
Neyi keşfetmişti? هيكل سفينة Titanic الشهيرة. Meşhur Titanic gemisinin heykelini, iskeletini keşfetmişti. Heykel, iskelet anlamında. Zaten Türkçe'de de heykel kullanıyoruz. Meşhur Titanic gemisinin iskeletini keşfetmişti. في أعماق المحيط الأطلسي, Atlas Okyanusu'nun derinliklerinde. Ne zaman? عام 1985. Dörtlü sayılarda şu şekilde okuyoruz. Önce binliği عام ألف, sonra yüzlüğü وتسعمائة, sonra tek rakamı, sonra ondalığı okuyoruz. Yani عام 1985. 1985 yılında Atlas Okyanusu derinliklerinde meşhur Titanic gemisinin iskeletini keşfetmişti Robert Ballard. دون أن تصل إلى شيء. Bakın burada burası ta nereye bağlı biliyor musunuz? Buraya bağlı. Şunu farklı bir renkle çizeyim. Yani bu Robert Ballard'ın Titanic gemisini keşfetmesiyle alakalı bir durum değil. انتهت البعثة دون أن تصل إلى شيء. Bu heyet, yani Nuh döneminden kalan gemiyi keşfetmek için görevlendirilen, işe başlayan heyet 31 Ağustos'ta دون أن تصل إلى شيء, hiçbir şeye ulaşmaksızın işini bıraktı, görevini tamamladı diyebiliriz. Bakın araya bu kadar şey girdi. Bu bahsettiği şey Robert Ballard'ın önceki yaptığı araştırmaydı. Ta الذي'den başlayıp 1985'e kadar gelen kısım Robert Ballard'la alakalıydı. Yani burası heyetle alakalı. Ve قال Dimitrov, ve Dimitrov şöyle dedi. إنها صدفة محض. Bu tamamen bir tesadüftür. Mahd tamamen, kesinlikle anlamlarını verebiliriz mahd kelimesine. Tamamen, kesinlikle bir tesadüftür ki أن نجد هذا المركب, bu denizaltı ya da bu deniz aracını, pardon, bu deniz aracını bulmamız يوم انتهاء بعثة Ballard, Ballard heyetinin görevini bitirmesi, görevden çekilmesi gününde bu deniz aracını bulmamız tamamen bir tesadüftür diye belirtti. حيث, şöyle ki ya da çünkü إنه, bu Dimitrov كان قد راهن علنا, açık açık iddiaya girmişti. Bakın راهن على. راهن على iddiaya girmek anlamındadır. إنه قد راهن علنا بمليون دولار, 1 milyon dolar ile iddiaya girmişti şunun üzerine. أن الأمريكية, Yani o Amerikalı dediğimiz kişi de kimdi? Robert Ballard'tı. Burada da bahsettik. Ballard لن يجد بقايا من حقبة Nuh'in. Nuh döneminden, Nuh çağından, Nuh devrinden kalıntıları, Nuh devri kalıntılarını bulmadığı üzerine açık açık 1 milyon dolar üzerine iddiaya girmişti zira. Bununla birlikte tamamen Ballard heyetinin görevinin sonlandığı gün bu deniz aracını, bu gemiyi bulmamız tamamen bir tesadüftür diye belirtti. Gayra fakat ennehu min gayril vadihi. Açık seçik ortada değildir, belli değildir. Ney? Ma iza şöyle mi? Em veyahut şöyle mi diye anlam vereceğiz. Ma iza kânet hâzihi mucerrede sudfetin, bu tamamen bir tesadüf müydü? Kema kâle el Profesör Bitrov. Profesör Bitrov'un dediği gibi bu tamamen bir tesadüf müydü? Em veyahut ennehu Profesör Bitrov harasa ala çabalamış mıydı? Bakın harasa ala. Harasa fiili ala harfi cerriyle kullanılır. Çaba mı göstermişti? İhfa ala ihfa'il iktişafi, bu keşfi gizlemeye çaba mı göstermişti ki hatta tentehiyel ba'setul emirikiyetu min a'maliha, Amerikan heyet görevlerini, işini bitirene kadar bu keşfi gizlemeye mi çaba göstermişti? Niçin gizlemeye çaba sarf etmişti? لِكَيْ لَا يُنْسَبَ اِلَى الْاَمِرِكِيِّينَ اَيُّ فَضٍّ. Amerikalılara herhangi bir üstünlük nispet edilmesin diye Amerikan heyet işlerini bitirinceye kadar bu keşfi gizlemeye hırs mı etmişti, çaba mı göstermişti? Açık seçik ortada değildir. Bakın burada انتهى من bir şeyi bitirmek, bir işe son vermek anlamındadır. انتهيت من قراءة الكتب. Kitap okumayı bitirdim. انتهت البعثة من أعمالها. Heyet işlerini bitirdi. انتهى من. انتهى fiili min harfi cerriyle kullanılır. Bunu unutmayalım. نصب إلى. نصب fiili ila ile kullanılır. Nispet etmek, idafe etmek, izafe etmek anlamlarındadır. Bunu da not alalım. Cümleyi toparlayacak olursak şuradan fakat açık seçik ortada değildir ki, fare mouse gitti. Sesim geliyor mu acaba?
Geliyor hocam.
Geliyor mu? Fakat ekranım gitti.
Evet.
Ekran görünüyor mu?
Görünüyor hocam. Bir problem yok.
<laughs> Ama bir dakika.
Sizin ekranınız bazen donuyor.
Ha, şu an geldi mi tekrar? Ekran görünüyor değil mi şu an?
Görünüyor hocam. Sesiniz de geldi.
Tamam. Kusura bakmayın, şey oldu da. Yine gitti. Şu an geldi. Tamam. Şu cümleyi toparlayacak olursak, fakat diyor açık açık ortada değildir. Bu tamamen Profesör Bitrov'un dediği gibi bir tesadüf müydü? Veyahut Profesör Bitrov heyet, Amerikan heyeti işini bitirinceye kadar Amerikalılara herhangi bir üstünlük nispet edilmesin diye bu keşfi gizlemeye mi çalışmıştı? Açıkça ortada değildir. Ve kâlel Profesör Bitrov ve Profesör Bitrov şöyle dedi. İnne ba'sete Ballard, Ballard heyeti kânet hücceten bir mazeret idi, bir kılıf idi, bir bahaneydi. Bakın hücce normalde bildiğimiz anlamı delil, kanıt anlamında olmasıdır. Fakat hücce kelimesi bazen bahane, mazeret anlamına da gelir. Ballard heyeti kânet hücceten bir bahaneydi. Sevaun ister litagtiyeti muhimmeti bahsin an merkebetin dai'atin, kayıp bir deniz aracını araştırma görevini gizlemek için olsun, İsterse de şunun için olsun diye devam edecek. İsterse kayıp bir deniz aracını araştırma görevini gizlemek için olsun ki o deniz aracı nedir? Gavvasa, gavvasa denizaltı gemisi. Ev saruh ya da füze. Yani deniz altında kaybolmuş bir denizaltı veyahut bir füzeyi araştırma, arama görevini gizlemek, üstünü örtmek için bir bahaneydi bu heyetin görevi demek istiyor. Ev veyahut lil bahsi anin nafti vel gazi, petrol veya doğal gaz aramak için biduni def'ir rusumil vacibe, gerekli vergileri ödemeden. Bakın def' ödemek, resmun rusum vergi anlamındadır. El vacibe ise gerekli. Yani gerekli vergileri ödemeden petrol veya doğalgaz araştırmak veyahut Amerika'nın kaybolmuş bir deniz aracını araştırma görevini gizlemek için bir bahaneydi bu heyet. Yani aslında bu keşfedilmiş Nuh döneminden kalma gemiyi aramıyordular bunlar. Bunlar Kendilerince kendilerinin kaybettiği bir deniz aracını, ki bu denizaltı aracı veyahut bir füze olabilir, veyahut petrol veya gazı gerekli vergileri ödemeden araştırmak için bu heyeti bir kılıf, bir bahane olarak, bir mazeret olarak ortaya koymuştular. Bu heyet onun içinde aslında demek istiyor. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.